Artık yaraları sarma zamanı. Dün akşam tüm Türkiye tek yürek oldu ve Turkuaz Medya'nın ev sahipliğinde bir bağış gecesi düzenlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geceye telefonla katıldı ve kabine toplantı sırasında topladıkları 136 milyon lirayı kampanyaya bağışladıklarını açıkladı. çalışıyor otur, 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 otur. Otur, otur. Türkiye tek yürek oldu. Milyonlar afet yardım için ekran başına kilitlendi. Ülkemizden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Azerbaycan'dan 213 televizyon ve 562 radyonun ortak yayınında bizleri takip eden tüm kardeşlerimizi şahsım, milletim adına saygıyla selamlıyorum. Gönüllerin birleştiği programda afet yarasına bir nebze de olsa merhem olmak adına bağış yağdı. Asrın felaketini birlikte omuzladığımız kamu personeliyle, sivil toplum mensubuyla, gönüllüsüyle herkese şükranlarımı sunuyorum. Hem arama kurtarma faaliyetleri, hem bugünkü yardım kampanyası, hem de taziye ve geçmiş olsun mesajlarıyla yanımızda yer alan dost ülkelere teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tüm televizyon kanallarının ortak yayınladığı programa telefonla bağlandı. Önce arama kurtarma çalışmalarını tamamlayacak. Enkaz altında inşallah tek bir insanımızı bırakmayacağız. Bununla birlikte İAŞ ve ibadet hizmetlerini hiç kimsenin mağduriyetine meydan vermeyecek şekilde yürüteceğiz. Enkaz kaldırma ve şehirlerimizin yeniden kurulmasına yönelik çalışmalar için hemen kolları sıvadık. Mart ayı başı itibariyle ön çalışmaları tamamlanan yerlerde 30 bin konutun temelini atarak inşaaya başlıyoruz. Amacımız bir yıl içinde yıkılan her binanın yerine insanımızın güvenle, huzurla oturabileceği konutları teslim etmeye başlamaktır. Erdoğan kabine toplantısında depremzedeler için topladıkları yardımı da açıkladı. Kabine toplantımızda oradaki arkadaşlarımla kendi aramızda 136 milyon 589 liralık bir yardım topladık. Bu meblağın içinde bizim katkımız da elbette var. İnşallah bugünkü kampanyada toplanacaklarla birlikte yurt içinden ve yurt dışından afat hesaplarına gelecek her kuruş ve temsilcilerimiz için kullanılacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından bağış gecesine telefonlar yağmaya başladı. Türkiye'den ve dünyadan birçok kişi ve kuruluş yayına bağlanıp kampanyaya destek verdi. Ve gecenin sonunda 115 milyar 146 milyon 528 bin lira bağış toplandı. Turkuaz Medya 700 milyon e, Türk Lirası bağışını yaptı, gecenin ilk bağışı olarak. ATV Turkuaz Medya Güvenlik Birimi 50 bin TL topluyor kendi arasında ve bağış yapıyorlar. Deprem olduğundan beri mantı yaparak katkı sağlamaya çalışan Ayşe Şahin e, hanımefendi, ee, son olarak da Yasin sağ e, bazar dedi ki bir aylık maaş olan 12.000 TL'yi veriyorum. Çok çok telefon geliyor. Kumbaralarından harçlıklarını verenler, evet, engelli evet. maaşını bağışlayanlar ve son olarak bir depremzede. Bu gece iyilikte yarışacağız. Yardımda yarışacağız. Yine rekor dolu, rekor bağışlarla dolu bir gece yapacağız. Dualar ortak, yürekler tekti. Türk milleti 10 ili vuran deprem felaketi sonrası daha sıkı kenetlendi. Sevilen ekran yüzleri, sanat ve spor camiasından ünlü isimler stüdyoda, milyonlarsa ekran başında birleştirdi yardım halkalarını. Turkuaz Medya Grubu'nun ev sahipliğindeki gece oldukça hızlı başladı. Geceyi açıyoruz. Dilerim bu aynı hızla devam edecektir inşallah. Zirve Holding Turkuaz Medya adına şu anda 700 milyon Türk lirasını AFAD'a yatırmış durumda. Ortak yayın sırasında birbiri ardına çaldı telefonlar. 3 bin kişilik konten kentimizi pazartesi günü İslahiye'de hizmet alacağız. Vatandaşlarımızı yerleştireceğiz. Kırıkan'da bin kişilik konten kentimizin yapımı devam ediyor. Kalyon Holding olarak 950 milyon TL yardımda bulunuyoruz. Yolları olarak biz bin konutluk Türk Kavayolları Mahallesi'ni diyorsunuz bağışlamıştık. Bunu bir yılda inşa edip deprem zedelere vereceğiz. Bu akşam da tek yürek kampanyasına 2 milyar Türk lirasını bağışlıyoruz. Toplam bağış miktarımız böylece 5 milyara çıkacak. 5 milyar liraya çıktı toplam bağışınız. Baykar olarak, Baykar ailesi olarak şimdiye kadar aynı ve nakdi olarak 650 milyon lira bağış yaptık. Şimdi de bu miktarı 1000 konut ve 2000 kişilik konteyner kent için kullanılmak üzere toplam yardımımızı 2 milyar liraya çıkartıyoruz. Merkez Bankası ve kamu bankaları da devredeydi. Merkez Bankası olarak toplamda 30 milyar TL bağışta bulunuyoruz. Biz de bu kampanyaya Ziraat Bankası olarak 20 milyar TL nakdi yardımda bulunacağız. Bizler de Vakıf Bank grubu olarak Vakıfbank Finans grubu olarak deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza ve firmalarımıza sağlayacağımız milyarlarca liralık desteğin yanında Tek yürek kampanyasına 12 milyar TL nakdi yardım yapıyoruz. Biz Türkiye Halk Bankası olarak şu aşamada bu felaketin yaralarını sarmak adına banka grubu olarak 7 milyar Türk lirası nakdi yardımda bulunmaya karar verdik. Çok güzel. İnşallah, inşallah katkı sağlayacaktır. Dakikalar ilerledikçe damlıya damlıya göl oldu bağışlar. E, Armada Praksis İnşaat Firması'ndan Murat Bektaşoğlu 1 milyon TL bağışlıyor. Öz Yapıcılar Grup'tan Alparslan Korkmaz Bey de 1 milyon TL bağışlıyor. Avukat Serkan Toper de 200 bin TL bağışlıyor. Mustafa Özdemir Ankara Otogalerisi, Emir Dayanıklı Otogaleri 300 bin TL. İsmail Altun Saray 60 bin TL. Volkan Aslanbaş 20 bin TL. Cemre Ceylan 25 bin TL, Mehmet Önder adında bir tır şoförlüğü yapan bir vatandaşımız biriktirmiş olduğu 13 bin TL'sini yardımda e, bağış olarak kullandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İyi Parti lideri Meral Akşener ve daha pek çok siyasi de kampanyaya maaşlarıyla katkı sundu. Öğrenciler karne hediyelerini, sevimli miniklerse kumbaralarını açtı afet için. Deprem felaketini yaşayanlar bile acılarını unutup Türkiye Tek Yürek kampanyasında birleşti. Bana gelen telefonlar büyük bağışlar değil ama iki tane öyle e, yani gerçekten tüylerim diken diken şu anda. Yusuf kardeşimiz aradı. 2014 doğumlu. Kumbarasında 200 lira varmış. Ya. Ve şu anda o 200 lirayı bağışıyor. Ve iki askerimiz 49. Komando Tugay Komutanlığı'ndan aradılar. Abi 650 liramız var dediler. Helal hoş olsun dediler. Söylemek istediğim çok değerli bir iki tane bağış var. Onlardan bir tanesi depremzedeler. Urfa'dan İstanbul'a gelmişler. Burada bir evde konuk olarak kalıyorlar. Cebimde 450 liram var. 300 lirasını veriyorum dedi. Bu önemli. Küçük kardeşlerim var. Onlar e, kumbaralarını bozup bozup e, şey Hepsi, yapıyorlar. Hepsi gerçekten el evet. Yani Herkes cebinde ne varsa binle, veriyor. E, i̇ki tane güzel yürekli kardeşimiz. E, Kaan ve Miraç Mahire kumbaralarını bozdurup bin liralarını bağışladılar. 7 saat süren programda toplamda 115 milyar 146 milyon 528 bin lira bağış toplandı. Ekran başındaki izleyicilerse kampanyaya 9 milyon 10 bin adet SMS'le destek verdi. Büyük bir rakam elhamdülillah. Çok güzel. Ar sanıyorum e beklenenden çok daha büyük bir rakam. SMS'ler de çok duygulandırıcı çünkü SMS'ler çoğu kez herkes bir SMS SMS'le e katılım sağlıyor. En azından 9-10 milyon insan e, katılım sağlamaya gayret etti. Evet. Şu anda artık yaraları sarma, kardeş olma, kucaklaşma, sıkıntıları giderme ve dua etme zamanı.